Arkadaşlar nasılsınız? Merhabalar başkanım. Merhabalar. Tekrar merhabalar.
Tekrar merhaba.
Başkanım, ne haber? Merhabalar. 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 Başkanımız, dernek başkanlarımız, dedemiz, iyilik, güzellik, sevgi, saygı, mazlumun yanında olma şeklini genel yürüyüşe, hayat şekline, yaşam biçimine dönüştürmüş kıymetli yol arkadaşlarımız. Mateminiz kabul olsun. Bugün aynı zamanda 2 Temmuz'un yıl dönümü. 2 Temmuz'un yıl dönümünde aynı zamanda Kerbela şehitlerini de anıyoruz. Onların matemini de paylaşıyoruz. İnsanlık tarihi boyunca olmuş bütün haksızlıklara karşı bir dirençtir. Bütün haksızlıklara bir daha olmasın demektir. Zalimle mazlumun mücadelesinde biz her zaman mazlumun yanındayız ve mazlumları da sonsuza kadar unutmayacağız demektir. Bu birlikteliklerimiz, bu anmalarımız gelecek nesillerimizi kötülükten, zulümden, insanlık dışı muamelelerden koruyacak, direnç temin edecek, onların hayatını tanzim edecek hem dini hem kültürel geleneklerdir, yürüyüştür. Hizmetiniz, yolunuz, çabalarınız kabul olsun. Mateminizi paylaşıyorum. 2 Temmuz şehitlerimizin de anısı önünde saygıyla eğiliyoruz. Tekrarının yaşanmamasını temenni ediyoruz. Lokmamız kabul olsun. Sağ olun.
Ay tutuldu, gün düşürdü nurunu, gökte melek yerde insan ağladı. Alim alim ağladı, Şam şam ağladı, pirim pirim ağladı. Bir yudum su vermediler evdayı ana, Yezidler de işte hep kana kana. Çok bir kan eyledi Fadime ana, gökte melek yerde insan ağladı. Alim alim ağladı, Şam şam ağladı, pirim pirim ağladı. Kesik başı ortalığa koydular, ah Hüseyin'im ah Hüseyin'im dediler. Siyah saçlarını da kanlara yudular, gökte melek.
Yerde insan ağladı, alim alim ağladı, şam şam ağladı, tirim tirim ağladı. Dedem oğlu bak Yezid'in tahtına, askerlik çekti geldi üstüne. Böyle zalimlikte olur ehli beyt dostuna, dostuna. Gökte melek yerde insan ağladı, şam şam ağladı. Hazreti Kibriya Fatma Zöhre analarımızın ruhları için, şehitlerin uluları olan İmam Hasan-ı Müşteba, İmam Hüseyin'i Deşti Kerbela'nın ruhları için, bu yoldan gelmiş geçmiş alimlerimizin, aydınlarımızın ve devrim şehitlerimizin ruhları için, hele daha bu yolda mücadele veren alim ve aydınlarımızın selameti için Hak Muhammed Ali'ye niyaz eylerim. Sevgili canlar, bugünkü lokmamızı demin başkanım da dediği için Ümit Başkanımız veriyor. Ümit Başkanımızın bu lokmasını verdiği için Ümit Başkanımıza razı mısınız? Ümit Başkanımıza razı mısınız? Ümit Başkanımıza razı mısınız? Allah eyvallah kapısı ikrar iman olsun. Allah cümlenizin oruçlarını kabul eylesin. Verdiğiniz lokmalar hak katında kabul ola. Verilen lokmalar, okunan dualar İmam Hüseyin'in dergahına yazılan. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Nimmeti celilullah, bereketi halilullah, şefaati ya Resulullah. Erenler sofrası olsun, pir lokması olsun, dolu geldi, dolu gider. Ata eskimeye, taşa dökülmeye, yiyen canlarımıza helal ola, yedirenlere delil ola, yiyenleri, yedirenleri, pişirip getirenleri, hak saklaya, Hızır bekleye, kadalarınıza kalkan ola, belanıza bekçi ola, hastalarınıza şifa ola, dertlerinize deva ola. Duası bizden kabul Hüseyin'i deşti Kerbela'dan ola, gerçeğe hümne yani. Oruç tutan canlarımızın, lokma veren canlarımızın lokmaları kabul ola, oruçları kabul ola, Hüseyin dergahına yazılmış lokmalardan ola.